Evet, herkese merhaba. Ee, bugün e, iki bin on altı model Opel Insignia bir altı dizel yüz otuz altı beygirlik motoru olan aracımla ilgili kronik sorununa bahsedeceğim. Çözümü e, emek hırsızlığı yapmadan hemen Nisa Oto Hüseyin Usta YouTube'da kanalı var. Bu konuyla alakalı B kasa Insignia'lar dahil e, çözüm videosu var. En az yedi sekiz tane. Ondan tamamen onundan görünerek yapılmış bir durumdur. Arkadaşlar bu e, hortumun uç tarafı. Şura hem hortum kırıldı. Bu tırnak böyle bu kadar kırık değildi, çatlaktı. Ben bunu idareten tutsun diye taktıydım, çıkaramadım. Ondan sonra kırıldı. Şuraya kadar gelip çatlamıştı yani. Kelepçe de kırıktı, hortumda. Hüseyin Usta bunu buradan kesiyor. Şöyle bir kelepçe var. Bir tane de yedek alayım dedim. İşime yarar bilmiyorum ama aldım. Bunun adı ağır hizmet kelepçesi. Hüseyin Usta e, altmış iki altmış yedi kullanıyordu. altmış üç altmış sekiz aldım. Bunu dibine kadar sıkın arkadaşlar. Dibine kadar sıkın. Hiç problem olmuyor. Şimdi bunları nereden bulduğunuzu, bulduğumu anlatacağım. Ee, şuna bir modifikasyon yaptık. Onu da anlatacağım. Ben Bursa'da yaşıyorum yaklaşık bir senedir. Bir buçuk senedir. Bursa'da şu parçayı, ağır hizmet kelepçesini ee, küçük sanayide buldum. Hidrotek Hortum diye bir yer. Herhangi bir maddi bir alakam, hiçbir alakam yoktur hatta yani. Bu sıkıntıyı yaşarsanız nereden, neyi nereden bulacağınızı anlatmaya çalışıyorum. Benim başıma bu hortumun olayı cumartesi günü geldi. Akşama doğru nalburlardan şunları aldım, onlara da geleceğim. Bir şey bulamadım. Sanayide kapandıydı. Pazar günü hiçbir şey yapamadık. Pazartesi günü gittim, hallettim sabah erkenden. Şu parça da ee, <clears throat> bunu sanayide şunu aldığım yere bunun Hüseyin Usta'dan resmini görmüştüm. Şu alta normalde mil şeklinde devam ediyor şu alt tarafı. Alt üst yuvarlak bir mil var. Ben şuraya paslanmaz çelik bu. Şu parçayı yine paslanmaz çelik e, kaynak yaptırdım. Paslanmaz kaynakla. E, evet. Şurada kendiliğinden zaten bunun şeyi var. E, civata almanıza gerek yok. Kendi civatası var. Ben bu deliği fazla büyük deldirmişim. Araya somun attım. Şu sacın kalınlığı üç milim. Sacın altından bu deliğe beş santim ölçüp beşinci santime deldiriyorsunuz deliği. Bakın böyle ben hatta araya böyle bisiklet şamyeli gibi bir şey attım. Birazcık boşluk vardı. Tutuyor şimdi.
Parçaları nereden bulabileceğinizi anlatmaya çalıştım. Ee, böyle çok profesyonel video çeken bir tip değilim. <clears throat> Diksiyonu çok iyi olan bir insan da değilim. Ee, arada yanlışlıklarım olmuş olabilir. Sorularınız olursa altta beklerim. Videoyu beğenip beğenmemeniz de çok önemli değil. Bu videodan faydalanacak olan insanlar e, benim için önemli. Arkadaşlar ben e, aslında bu olayı yaptıktan sonraki ikinci gün bir video çekmiştim. Nezleydim hep burun akıntısıyla bir video çektiydim. Ee, şu an yaklaşık yaptığımın üzerinden üç hafta geçti. Dip gaz yapıyorum vesaire. Hiçbir sorun yaşamıyorum. Şöyle göstereyim size. Şimdi bunları nalburlardan bulabilirsiniz. Sakın kullanmayın. Hortuma zarar verirsiniz. Ben vermedim de verme ihtimaliniz var. Bakın böyle hortum sağlam olduğu için, bunlar da güçlü olmadığı için ya tırnakları kırılıyor. Kafayı yersiniz. Ya da böyle dibinden kırılıyor. Şuradan. E bunları hiç kullanmamanızı tavsiye ederim. Ben bunları çöpe atacağım. Videoya birazdan devam edeceğim. Opel gibi bir firmanın şu olayı düşünememesi çok saçma. Neyi diye soracak olursanız, ee, benim çalıştığım yerde bir abimde bir altı dizel yüz otuz altı beygirlik Astra var. Orada böyle hortumdan bir parça devam ediyor. Şuraya bir alyanla sabitlemişler. Yani bunu nasıl düşünememişler. Tamamen bir mühendislik hatası. Ama bu şekilde de e, gayet güzel oldu. Şimdi size birkaç bir şeyden bahsedeceğim. Ben birkaç usta getirttim arabanın yanına. Hatta bir iki tanesi tanıdıktı. Hüseyin Usta'nın videolarındaki şu iki olayı gösterdim. Dedim ki şunları yapın. Hani ben işçiliğini, yol gel, yol masrafını falan vereceğim. Yok bunu yapacak, yaptıracaksan git oraya yaptır falan yaptılar. Elimiz ayağımız alet edevat tutuyor Allah'a şükür. Ee, salak da değiliz. Enayi de değiliz. Bu hortumun değişmesi gerektiğini söylüyorlar. Şimdi ben bu hortumun fiyatı ne kadar bilmiyorum. beş bin mi, üç bin mi, on bin mi, yirmi bin mi hiç fark etmez. Bu meblağlarla ben zengin de olmam, fakir de olmam. Ama benim param, milli servetim yurt dışına gitmemiş olur. Benim tek derdim bu. Bir de sonuçta bu eskisinden daha sağlam oldu. Yani hani e, herhalde bir noksanlık olması lazım ya da böyle ya akıl noksanlığı olması lazım ya da e, takıntılı bazı tipler var ya, hani benim arabam orijinal görünsün falan, ya da öyle bir muhabbetin olması lazım ki o da bir yerde patlayacaktır. Ha, şunu yapabilirsiniz. Eğer burada bir sorununuz yoksa henüz şuraya şundan kesin alın. Onu söyleyeyim yani, şu şunun hareketini engelleyin. Ee, bu bir.
İkincisi, ee, bunu yaptıktan sonra arabamdaki değişiklikleri anlatmak istiyorum. Hmm, yani yaklaşık bu hortum buradan fırlamadan önce diyeyim. Ee, iki üç aydır böyle arabada bir vites atarken dip gaz yaptığım böyle bir kararsızlık, bir böyle bir isteksizlik vardı. Kendi tecrübelerimi anlatıyorum arkadaşlar. İnanırsınız, inanmazsınız. Çok umurumda değil. Yani herhangi bir maddi bir şeyim de yok. Ne YouTube'dan ne şuradan. Tamamen böyle ben bir şeyler hemen çözülsün diye isteyen bir insanım. Ee, o yüzden bu videoyu çekiyorum. Siz de bir sıkıntı yaşadığınızda anında bunu çözün. Amacım bu. Uğraşmayın yani oraya buraya gitmeye. üç beş tane zibidinin yanına gidip e, ağız dökmeye gerek yok. Kendiniz yapabilirsiniz. Ee, araba normalde mesela atıyorum altmıştan dip gaz yaptığımda işte altmış iki altmış üç, birden altmış beş. Böyle hızlanırken bu hani iki üç birim artması e, olayı tamamen arttı. Yani biraz saçma bir cümle oldu. <laughs> iki üç birim artıyorken birden böyle dört beş birim. İşte bu ara hızlanmalarım yüz yirmiden sonra falan ara hızlanmalarım çok iyi oldu. Ee, motor sonradan geliyordu. Ee, gaza bastığımda o sonradan gelme olayını hani gaza basıyordum böyle bir iki saniye bekliyordu falan. Yani muhtemelen bir problem vardı zaten, ben hissediyordum da işte dizel partikül filtresi falandır diye çok umursamıyordum. Alakası yokmuş yani. Ee, bir de ben şey yapmıştım. Bu hortumun çıktığını ilk başta düşünemedim. Aslında arabada motor ışığı yandı ama işte dizel partikül filtresi hatası vermedi. Ancak ben e, dizel partikül filtresi hatası verdiğini düşünerekten gittim hemen bir benzinliğe beş yüz elli liraya falan işte D P F temizleyici Würth'ün e, bir yaklaşık üç yüz elli lira mı üç yüz lira arasında bir şeydi. Ona da bir enjektör temizleyici aldım. Depoyu fullledim falan derken bir iki bin beş yüz liraya orada bayıldık. Dip gaz falan yapayım dedim. Ondan zaten bir iki dakika sonra ya ben bunu bir kenara çekeyim dedim. Öyle bir baktım kaputu açıp orada fark ettim. Hani onların etkisi de olabilir bilmiyorum ama gerçekten bayağı fark etti. Performans olarak şu an araçtan çok memnunum. Yani vites geçişleri bile fark etti. Bilmiyorum hani çok böyle mekaniğine hakim değilim. <clears throat> Ee, yani istediğim tepkileri alıyorum yani gaza bastığımda gayet memnunum. Ee, siz de bir problem yaşarsanız dediğim gibi buranızda bir problem yoksa, şu an arabanızda hani bu, bu olaylar başınıza gelmediyse şunu taktırın kesinlikle. Buranın kontrolünü iyi yapın. Ee, ama ben yerinizde olsam Şu olayı yaparım. Şu an benimki kırık olmamış olsa bile, hiç kırılmamış olsa bile, orijinal şeklinde olsa bile şu ve şunu kesin yaparım. Ha, istemiyorsanız şunu kesin yapın. Ee, soracağınız şeyler olursa yine altta beklerim. Herkese kolay gelsin.